Dostlar selamlar, umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki kanalımızdaki video yelpazesini her gün daha da genişletiyoruz. Ben kripto exchange'ler paylaştım, siz funding istediniz. Funding paylaştım, DeFi istediniz. DeFi paylaştım, Play to Earn istediniz ve bugün de yine sizlerin isteği üzerine güzel bir Telegram oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Bird's Empire adlı oyunumuz nedir, nasıl kullanılır ve başlangıç ödülleri nelerdir, hepsini bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ben sizlere başlangıç rehberi olabilmesi adına daha önce kullanmadığım bir Telegram hesabımdan şimdi oyunu başlatacağım. Eğer siz de oyunu açıklamaya bıraktığım bağlantı üzerinden başlatırsanız başlangıçta oyun içi jeton kazanabileceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde başlat diyorum ve ardından merhaba Birds Empire'a hoş geldin diyor. Burada Birds News'e basarak uygulamanın Telegram kanalına gidebiliyoruz. Users Payouts kısmında ise yapılan ödemeleri canlı olarak görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Hepsinin TX ID'sini burada göndermişler. Play Game dediğimizde oyunu şu şekilde başlatacağız. Mini app olarak açılacak. İster bilgisayarımızda ister telefonumuzda ve direkt olarak zaten bonus 1000 gümüş olarak bana verdi. Açıklamadaki bağlantı size bunu verecek. Ala bastıktan sonra zaten bize hiç kuşumuz olmadığını söyleyecek. Mağazaya gittiğimizde burada arkadaşlar 1000 silver ile ilk kuşumuzu alabileceğiz. Bakın burada baby kuşu satın alıyorum şu anda. Kuş alımı başarılı dedi. Şu şekilde kuşlarıma geri geleceğim arkadaşlar. Şimdi depoya gidiyorum. Depoya gittiğimde burada yumurtaları satarak altın veya gümüş kazanmış olacağız. Tamamlaya bastıktan sonra burada kuşlarıma geri dönüyorum. Şu anda baby kuşumu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıradaki yumurta 82 saniye sonra verecek bu baby kuş. Şimdi sistem şu şekilde işliyor arkadaşlar. Sol üstte gördüğünüz üzere hem altın hem de gümüş olmak üzere iki farklı bakiyemiz var. Gümüş jeton ile oyun içindeki harcamalarımızı yapıyoruz. Altın jeton ile ise kripto olarak çekimler yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada daha fazla gümüş al diyerek oyun içinden gümüş alabiliyoruz. Örnek veriyorum 100 dolara 1 milyon 200 bin silver veriyor ve 10 tane çark veriyor arkadaşlar. Her 10 dolar yatırımda bir çark bileti kazanmış oluyorsunuz. Mağazaya tekrardan dönelim. Mağazada gördüğünüz gibi baby, green, yellow, blue ve red olmak üzere 5 farklı kuşumuz var arkadaşlar. En pahalı kuşumuz red kuşu. Red kuşu 625 bin silver değerindeymiş. Ve saatlik olarak 32 bine yakın yumurta veriyormuş arkadaşlar. Bunlardan istediğimiz kadar alabiliyoruz. Tüm bu kuşlar burada yumurta biriktiriyor arkadaşlar. Burada da depomuza gidebiliyoruz. Depoların da kapasitesi var. Örnek veriyorum, bu deponun kapasitesi şu anda 2 milyon yumurta biriktirebiliyormuş ve saatlik 42 yumurta biriktiriyor bizim baby kuşumuz. Burada depomuzu da yükseltebiliyoruz. Birkaç tane depo yükseltme seçenekleri var. Bunlar tabii ki kuşlarınızın kapasitesine göre yükseltebileceğiniz seçenekler. Burada görevler kısmında ise başlangıç ödülleri alabilirsiniz. Bir arkadaş davet etmek, örnek veriyorum sizler için 500 ekstra gümüş kazandırabiliyor. 3 arkadaş vesaire, bu şekilde invite'la da kazanabiliyorsunuz.
Takip et kısmında ise kanallarını takip edip aynı zamanda payout kanallarını takip ederseniz de ekstra olarak gümüş ödülleri kazanabiliyorsunuz. Yani 500 buradan, 500 buradan 1000 gümüş. 1000 gümüş de benim referansımla alırsanız 2000 gümüş ile başlayabilirsiniz. Ve burada yine diğer görevler kısmında örnek veriyorum, kümesinizi geliştirdiğinizde 25.000 gümüş ödül veriyormuş. Biz mesela bir tane kuş satın aldığımız için 250 gümüş de bu şekilde kazanmış olduk. Bunu buradan aldım. Red kuş alırsam bu şekilde 50.000 gümüşe kadar kazanabileceğim arkadaşlar. Bu görevler de devamlı olarak güncellenecek sanırsam. Arkadaşlar başlangıçta herhangi bir yatırım yapmadan bu şekilde başlayabiliyorsunuz. Ben ise şimdi kendi oynadığım hesabıma geçiş yapacağım. Orada da bakalım neler varmış. Dostlarım bu şimdi benim kendi hesabım. 600 dolarlık yatırım karşılığında 6 milyon silver ve 60 çark kazandım arkadaşlar. Mağaza kısmında ben burada şimdi direkt olarak red kuşunu alacağım. Çünkü gördüğünüz gibi arada çok fazla fark var. 30.000 yumurta veriyor bana. Şu an satın al dediğimde bu şekilde bakiyemden harcama yapabiliyorum. Bakiyem gittikçe düşüyor. Bu bakiyenin bir miktarını ise kümesimi geliştirmeye harcayacağım. Kuşlarımın saatlik ürettiği miktara göre kümesimi yükselteceğim arkadaşlar. Burada örnek veriyorum 6-7 tane bir red kuş almak istiyorum. 7 tane aldım şu an. 1 milyon 625 bin bakiyem kaldı. 7 tane red kuşum var. Kuşlar kısmına geldiğimde şu anda red kuş zaten açık olarak görebiliyorsunuz. Burada sağ aşağıdaki butona bastığımda saatlik olarak 223 bin yumurta biriktirdiğimi bana söylüyor. Bu da 24 saatte hemen hemen 5 milyon yapar arkadaşlar. Depoya geldiğimde depoma bakacağım. 2 milyon yumurta kapasitesi benim için yeterli değil. Aslında eğer 12 saatte bir girip satarsam gayet yeterli olabilir. Ama istersem bir adım yükseltebilirim. O da zaten 200 bin coin ediyor. 200 bin coin örnek veriyorum. Bunu yükseltebilirim arkadaşlar. Bir miktar yükseltmek istedim. Şu anda 4 milyon kapasitesi var. Hemen tekrardan bakalım depomuza. 4 milyon kapasite şu an benim için yeterli olacak. Saatlik 223 bin yumurta biriktiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada menü kısmında çarka giriş yapabileceğim. Şu anda çarkta benim 60 tane biletim var yatırımımdan ötürü. Bunu çevirdikçe ödüller kazanabileceğim. Her 10 dolar yatırımda bir çark bileti veriyor arkadaşlar. Burada kuşlar kazanabileceğim. Kırmızı kuşun tabii ki ihtimali daha düşük ama yine aralarda gelen kuşlar da benim için 3-5 demeden güzel yumurtalar bırakabilir. Tabii ki videoda olmadığım bir zamanda ben 60 tane biletimi burada harcamaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an buraları o kadar da size vakit kaybettirmek istemiyorum. Kuşlar kısmına tekrar geldiğimde yeni kuşlarımın bakın sayısını buradan görüntüleyebiliyorum. 2 yeşil kuş daha kazanmışım ve saatlik yumurtam artmış. Şu anda saatlik olarak burada yumurta toplanıyor arkadaşlar. Bunları satmak istersek ne yapacağız derseniz depoya tekrardan giriyoruz. Ardından sat dediğimizde arkadaşlar 100 yumurtamız 1 coin ediyor. Bu 1 coin'in yarısı altın olarak, yarısı ise gümüş olarak hesabımıza geliyor. Yani şu anda 15.000 yumurtam var. Bu da 150 coin ediyor. 75 coin'i gümüş için, 75 coin'i ise altın için geliyor arkadaşlar. Takas dediğimde şu anda yumurtaları tek saniyede satmış oluyorum. Ardından bakın menü kısmına tekrardan bastığımda çek kısmına geliyorum ve burada Litecoin, BNB, trx veya tron olarak çekim işlemi yapabiliyorum. Ben mesela trx çekmek istiyorum. Altın miktarını girin kısmına az önce sattığım altın miktarını buraya yazabilirim. Ya da örnek veriyorum 200 bin altın çekmek istiyorsunuz. Ne kadar TRX'e denk geldi burada yazıyor. Wallet'ınızı yazıp çekim işlemi yapabiliyorsunuz. Unutmayın, gümüş çekilemiyor. Gümüş oyun içindeki harcamalarınız, altın ise çekeceğiniz para. Ama tabii ki altınlarınızla tekrardan gümüş satın alabilirsiniz. Onun için de menüde takasçıya geliyorsunuz ve size altınlarınız karşılığında ekstra %10 fazladan gümüş verebiliyor arkadaşlar bu takas. Dostlar, söylediğim gibi oyun oldukça basit. Mağaza kısmında sadece kuşlar satın alıyorum. Ben hatta şu anda bir kırmızı kuş daha aldım. Hatta bir tane daha almak istiyorum. Şu anda 9 tane kırmızı kuşum oldu ve kuşlar kısmına baktığımda şu anda saatlik neredeyse 300 bine yakın yumurta birikebiliyor arkadaşlar. Burada her saniye zaten biriktiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Şöyle sizlerin de merakını gidermek adına ufak bir hesap yapalım arkadaşlar. Ben saatlik güncel olarak 300 bin yumurta biriktirebiliyorum. 300 bin yumurta 24 saatte, yani tam bir günde 7.2 milyon yumurta eder arkadaşlar. 7.2 milyon yumurta ise depo kısmında bakarsak 100 yumurta 1 coin ettiği için bizlere 72 bin coin verecek arkadaşlar. Bu 72 bin coin'in yarısı gümüş olarak, yarısı ise altın olarak hesabıma gelecek. Gümüş olan yani 36 binlik miktarı yine oyun içinde harcayabileceğim. Kalan 36 bin altın bakiyemi ise istersem gümüşe çevirebileceğim. İstersem çek kısmından işlem yapabileceğim. 36 bin altın miktarını buraya yazalım. Sizler için ne kadar trx ettiğini de görün. 12 trx, yani TRX'in 10-12 lira bandında olduğunu düşünürsek hemen hemen 130 lira günlük olarak benim kazancım olmuş olacak. Bu 600 dolarlık şu anlık yatırım için geçerli. Tabii ki daha ben burada kuşlar ve depomu genişletmedim. Günlük olarak bana 12 TRX'lik şu an bir getiri getirdiğini söyleyebilirim. Ama tabii ki depomu güncel olarak boşaltmam lazım ki depo sıkışmasın. Depo sıkışırsa tekrardan yumurta biriktiremiyorum arkadaşlar. Ayrıca bunlarla beraber bir yarışma da düzenliyorlar. Ödül havuzu şu anda 10.000 dolar olarak verilmiş. Sıralamam 6'ymış arkadaşlar. 250 dolarlık bir ödül benim için gözüküyor. Şu anda yarışma yeni olduğu için burada sıralamaya girmeniz biraz daha basit olacak arkadaşlar. Kuralları yine burada yazıyor. Altın bakiyesi olarak sizlere verecekler arkadaşlar. Dostlarım, benden devamlı olarak Telegram oyunlarını incelememi istediğiniz için sizleri kıramadım ve Birds Empire'ı tüm gerçekliğiyle sizlere tanıtmak istedim. Karlı mı karsız mı orası artık tamamen sizin tercihinize kalmış. Siz videoda tüm değerleri gördünüz. Ben her videomda olduğu gibi hiçbir videomda yatırım tavsiyesi vermemekteyim arkadaşlar. Tamamen eğitim ve bilgi amaçlı bu videoyu hazırladım. Eğer oyun hoşunuza gittiyse açıklamaya bıraktığım bağlantı üzerinden başlangıç ödüllerini alabilir ve başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.